Sonra baktım, tamam dedim, ben yani bu evrene çok ait değilim artık. O zaman dedim döneyim bizim evrene. Bizim evrende de karşıma Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapılan tabii ki bir ortak yayın çıktı. Şimdi Türkiye'deki sermaye yapısıyla da ilgili bir durum. Biliyorsunuz her e, şey kanalı olanın bir tane de yanında haber kanalı var. Oo, bir tane sizin prime time güzel bir şey, ticaret nedir ne diyelim ona, işte show kanalınız var, bir tane de haber kanalı var. Ortak yayınlarda da genelde bu sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'da oluyor. Zaten Kılıçdaroğlu falan çıkmıyor yani. İşte dün de Star ve N T V yayını vardı. Erdoğan'ı seyretmeye başladım. Ee, yani bir meslektaşım herhalde, bilmiyorum, kendisini tanımıyorum. Zatı haliniz diye sorulara başlıyordu. Benim de aklıma Kenan Evren'le yaptığım bir söyleşi geldi. Kenan Evren'le yıllar yıllar önce, herhalde on sekiz yıl önce bir söyleşi yaptım. O söyleşide de o dünkü programı getirin isterseniz. Programa başlarken söyleşiye dedim ki, Kenan Bey dedim, Sayın Evren dedim, size ne dememi istersiniz? Çünkü eski Cumhurbaşkanı mı, bir yandan emekli orgeneralsiniz, emekli orgeneral mi, ne bileyim Sayın Evren mi, Kenan Bey mi, nasıl hitap edeceğimi çok şey, şey ressam Kenan Evren mi falan, böyle hafif kinayeli. Dedi ki bana paşam deyin dedi. Peki dedim ben. Söyleşi boyunca demedim tabii ki. <laughs> Yani paşam diyecek de değiliz yani o kadar da yani. Hatta o dönem bir tek gazetecinin dikkatini çekmişti o. Sanırım Cumhuriyet'te, bak adını hatırlamıyorum. Ya böyle ilginç bir nüans oldu, anekdot oldu. Neyse yani hani şu şey meseleye girmeyeceğim. Ya işte gazeteciler nasıl sordu, nasıl sormadı meselesine hiç girmeyeceğim. Ee, zaten sevdiğimiz gazeteciler de var aralarında. Nazlı Çelik mesela sevdiğimiz bir gazeteci meslektaşımız. Diğerlerini de tanımıyorum yani çok. Sanırım birkaç yıla bir iki yıl denk gelmiş olabiliriz farklı yerde ama çok bir tanışıklığımız yok. Şimdi dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan işte dedi ki emekli maaşlarının en düşüğü yedi bin beş yüz lira olacak, müjdeyi veriyorum dedi. Ee, zaten şu ortamı da merak ediyorum. Yani bu ortam nasıl bir ortam? Şu arkada bir prompter var mı yok mu? Hep merak içindeyim. Bir gün belki gazeteci meslekler, biz gidemiyoruz da oraya. Oraya giden meslektaşlar belki bir anılarında anlatırlar. Yani, yani bir gittik işte şöyle bir ortam oldu. Öncesinde bu ne oldu? Şu oldu. Ha tabii ki Seda Öğretir'i de tanıyorum. Seda da değerli bir meslektaşımız yani. Diğerleri değersiz diye bilmiyorum. Tanımadığım için söylüyorum. Yani bir, biz kişisel olarak tanışmadığımız için söylüyorum.
Velhasıl dün işte yedi bütün haber kanalları da zaten gözleri, editörlerin gözü bu programında. Ben zaplıyorum çünkü oraya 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 bakıyorum yani herkes. İşte yedi bin beş yüz lira emekli maaşı deyince böyle herkes son dakika flash girdi tabii ki. Oysa bence programın en ilginç anı Erdoğan'ın on yedi bakanı, kabine üyesini milletvekili adayı olarak büyük şehirlerde göstereceğini söylediği andı. Başta Fuat Oktay olmak üzere. Yani şey yardımcısı. Neden? Çünkü bu çok ilginç ve önemli bir gelişme. Daha önce bunun işaret fişekleri atılmıştı. Bakanlar deprem bölgelerinden aday olacak diye ama o bana çok mantıklı gelmemişti. Ben de sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ilginç ve yeni bir oyun kuruyor gördüğümüz kadarıyla Erdoğan. Yani seçimde farklı bir strateji belirliyor. Şimdi bu on yedi isim milletvekili olmasını muhalefet şöyle değerlendiriyor. Kimi muhalefet kesimi? Yani işin kolayına kaçanlar değil. Aa bak görüyor musun? Bunlara dokunulmazlık zırhı geliyor. Böylece işte dokunulmaz olacaklar. İşte kaybettikleri zaman bu dönemde e, yapılanların hesabı sorulmayacak. Bense hiç öyle düşünmüyorum. E, ben e, farklı bir taktik kurduğunu düşünüyorum Erdoğan'ın. Erdoğan meclis çoğunluğunu oynuyor. Yani ve de kendi star kadrosunu, siz sevip sevmeyebilirsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama kendisinin star kadrosu şu anda en azından başkanlık seçiminde ee, işte Süleyman Soylu'su, Mehmet Ersoy'u, e, Milli Savunma Bakanı, bir sürü isim var ve bu isimler şu anda Erdoğan'ın A takımı. A takımını sahaya sürüyor seçimlerde. Ve de önümüzdeki seçimlerde milletvekili olup bakan olmayacaklarını göze alarak. Bence biraz da şöyle düşünüyor. Ya bir hele bakalım da o zaman bakarız diyerek. Hulusi Akar, Murat Kurum, yani bu isimler şey. Ve bu isimleri bence deprem bölgesinde sahaya sürmüyor. Tam tersi e, en güçlü oldukları yerde sahaya sürüyor. Şimdi Mehmet Ersoy'un mesela Malatya'da bir karşılığı vardır depremde yaptıklarıyla ama İzmir'de ya da Antalya'da da daha çok vardır. Şimdi Hulusi Akar'ın Hatay'da bir karşılığı vardır belki yaptıklarıyla ama bir öfke de doğmuştur. Şimdi Kayseri'ye gitsen daha güçlü bir adaydır oradaki hangi adayla karşılaştırsan. Ve de e, ya da keza Fahrettin Koca, yani girdiği zaman nereden girerse girsin bir karşılığı olacaktır. Şimdi bu kadroyu e, seçimlerde sahaya sürüyor. Bir satranç tahtası düşünelim. Diyor ki ya ben işte vezir, at, kale hepsini çıkartıyorum öne diyor. Ve herkes şunu merak ediyor. E peki ülkeyi nasıl yönetecek seçilirse? Şimdi daha oraya gelmeden önce milletvekilliği şeyini birinci turda çoğunlukla bitirip Bence seçimde ikinci tura bırakmaya çalışıyor. Çünkü ikinci tur olursa eğer milletvekilleri birinci turda şeyde daha çok seçilmiş bir şeyle girerse bir üstünlük sağlayacağını söyleyebiliriz ikinci turda yani. Yani en azından kendi kitlesi üzerinde bir konsolide edebilir. Bak meclis bizim, işte oyları bize verin, biz de bunu şey yapalım diye. Tabii şu soru var. Şimdi güçlü bazı atanmış bakanlar var. Süleyman Soylu atanmış bakan. Ee, diğerleri yani e, pek çoğu atanmış bakan. Yani milletvekili olamıyorsun zaten. Mehmet Ersoy atanmış bakan. Bu bakanlar ister mi? Şimdi Erdoğan ister de onların çok fazla şey olduğunu zannetmiyorum. Yani onlar dokunulmazlıktan değil, bir dava arkadaşlığından dolayı kabul edeceklerini düşünüyorum. Bunu tahmin olarak söylemiyorum, bilerek söylüyorum. Ama arka plandaki bilgiyi vermiyorum. Ama bir kısmı için en azından bu bir dava arkadaşlığı. Görev ne verilirse yaparız ve biz de ona mı gidecek? Ee, hep beraber gideriz şeklinde bence. Ee, tabii bu mevcut bakanlardan daha popüler, daha tanınan başka isimlerde olacak mı? Ben olabileceğini düşünüyorum. Şu anda şöyle bir hava var. Yani Erdoğan bitti, tamam abi bu seçim garanti alındı gitti gibi bir hava var ama öbür tarafta bir saha, yeni bir oyun kuruluyor yani seçim için. Ve bu sessizliği hani ya işte bunlar abi bıraktılar, bittiler, gittilerden öte e, tam tersi ben yepyeni bir e, statüko belirleme, yani oyunu kurma şeyinde görüyorum. Tabii şimdi şunu diyebilirsiniz ya, tamam diyelim böyle bir şey oldu. Ee, diyelim Fahrettin Koca milletvekili oldu. Mehmet Nuri Ersoy milletvekili oldu. Ne bileyim e, Mahmut Özer milletvekili oldu. Vedat Bilgin milletvekili oldu. Hepsi için değil ama birkaç tanesi boşluk yaratır mı? Ya orada da aslında daha farklı şeyler var. Yani şu anda Erdoğan'ın aslında bir B kadrosu da olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü o B kadrosundan kimilerinin mesela milletvekilliği başvurularına bakıyorum. Kimileri milletvekilliğine başvurdu ama bazıları başvurmadı. Mesela şu anda mesela e, Hırvatistan Büyükelçisi, eski e, Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, ben mesela onun istifa edip milletvekili adayı olacağını düşünüyordum. Olmadı. Dedim ki ya herhalde başka bir şey var. Yani bunlar daha farklı bir oyun var. Başka bir şey var. Belki de bir hani sonrası için de başka bir şey konuşuluyor. Ya da ya da şöyle bir durum var. Erdoğan diyor ki ben önce bir seçimi alayım da ondan sonrası kolay. Artık o mu olur, bu mu olur? Tabii dünkü programda bir başka ilginç anda e, Hüdapar'la ilgili görüşleriydi yani. Hüdapar'la ilgili uydurma yaklaşımlar var diyor. Biz ittifakımızın ilkelerine zaten uyumlu olmuşuz. Uyum olmasa Cumhur İttifakı'nın içinde yol yürümeyiz diyor.
Şu anda Hüdapar'a yakıştırılmak istenen, yakıştırılmak üzere çirkinlikler var. Hüdapar bunları kabul etmiyor. Bizim terörle hiçbir ilgimiz olmaz diyor. Tamamen yerli ve milli yapı. Hüdapar Cumhur İttifakı'na desteğini önemli ve kıymetli buluyorum diyor. Şimdi ikinci önemli şey de bence bu Hüdapar meselesinde artık Hüdapar'ın devletçe arkasında durması. Pardon ya, biraz hastayım yine, burnum akıyor, kusura bakmayın. Bu da önemli. Çünkü bunu bu kadar net bir şekilde ifade etmesi önemli yani. Diyor ki ben kefilim diyor yani Hüdapar'a Cumhurbaşkanı. Peki yani Hüdapar'ın geçmişini hepimiz yaşayarak gördük, biliyoruz. Ama Cumhurbaşkanlığı düzeyinde böyle bir şeyde e, kefil olma, yani ben artık tamam Hüdapar'la böyle bir çirkin yakıştırmalar falan demesi de bence e, önemliydi. Bir üçüncü önemli şey, Muharrem İnce ile dedik ya, ben dedi kendisiyle ağız dalaşına, e, zihinsel repliğe girmeyi doğru bulmuyorum. Bu da ilginç. Şimdi Muharrem İnce'ye dokunmuyorlar şu anda. E, kimse şey yapmıyor. E, ve de diğer konular da tabii ki konuşuldu. Onlar da bir sürü konuşuldu. Onları zaten akşamleyin tartışma programlarında görürsünüz. Ama bu üç konu, seçimle ilgili bu üç konu bence e, yeni bir stratejisini gösteriyor e, Erdoğan'ın.